Şimdi hemen diyelim ki bunun atladığı nokta A noktası olduğu için burası bizim başlangıcımız. Sanki x ekseniymiş gibi düşünelim. Aslında O noktası orijinaldir diyor. Dolayısıyla x ekseni burası, y ekseni de burası ama biz buradan harekete başlıyoruz. Şimdi bizden istediği suyun kaç birim en yükseğe zıpladığında suyun kaç birim yukarısında olur. Hemen yapacağımız işlem nedir? En az, en fazla, en yüksek olduğu nokta. Yani neresi? Tepe noktası. Şöyle tepe noktasını indirdim. Tepe noktasının x eksenini nasıl buluyorduk? Eksi 4 bölü eksi 2'den o da eşittir ne gelecek? 2. Yani burayı 2 olarak bulduk. Şimdi x2 değerini aldığı zaman y kaç değerini alıyormuş? Ona bakalım. Y eşittir eksi 4 artı 8 artı 10. Y de eşittir kaç değerini alacakmış? 14 değeri. Yani şuraya baktığımız zaman şuradaki yükseklik kaç birime karşılık gelecek şöyle? 14 birim. 10 birim de aşağıda var. Su yüzeyinden yükseğe bakacağız çünkü. 10 birim burada, 14 birim de burada. Toplamda kaç birimimiz var? 24 birimimiz var.